Selamun aleyküm, konnichiwa. Japonya'dan, Nagoya'dan hepinize bir kez daha selamlar dostlar. Bugün günlerden çarşamba, saatimiz tam olarak 12.40. Uber mesaimizi başlattık. Videomuzun ilk siparişini almaya gidiyoruz. Şu anda 850 metre 3 dakika uzaklığındayım siparişimden. Burada havalar artık iyiden iyiye soğumaya başladı. 22-23 derecelere kadar düştü hava sıcaklığı. Yazı kazasız belasız yolcu ettik. Şimdi kışın yolunu gözlemeye başladık yavaştan. Ben zaten kışçıyım abi. Bu şekilde klima konforunu bulamadığın araçların üzerinde yazları hiçbir şekilde sıcaktan korunamıyorsun. Kışın rüzgar geçirmeyecek şekilde ekipmanını giy, elciklerini tak. Böyle kasvetli kasvetli havaların tadını çıkar. Bir de motor üzerinde olunca bu keyif daha da fazla katlanıyor tabii ki. お疲れ様です。Uber Eatsです。こっちか。7B8 92合ってます。ありがとうございます。Hazırlamış koymuş Çinli ablalarımız sağ olsunlar. Müşterimize 4 dakika uzaklığındaymışız. Güzel, yakın bir siparişmiş. Fiyatına bakmadım ama muhtemelen 320 yenlik bir siparişti. Bu kadar kısa sürede 320'nin üzerinde ödeme yapmıyor biliyorsunuz ki Uber. Hafiften çise de atmaya başladı hava. İnşallah yağmur yağmaz. Bu yağmurdan başımıza az iş gelmedi bu hafta. Ben Kick'te yayınlar yapmaya başladım. İnternetin stabilizasyonunu henüz tam olarak sağlayamadım ama yavaş yavaş düzene sokmaya çalışıyorum. Biraz yayın saatlerim sıkıntı saatler oluyor. Türkiye saatiyle saat 6 gibi başlıyor yayınlar sabahleyin. Herkese uyan bir saat değil ama vaktiniz varsa, müsaitliğiniz varsa oraya da çaya kahveye beklerim. Bu hafta da sürekli yağmur vardı. Bu yayınlar sırasında kameram falan bayağı bir ıslandı, bir şeyler oldu. Dün de kameradan garip garip sesler gelmeye başladı. Mikrofonu tanımadı falan derken dün akşam pirince yatırdım. <laughs> İlkel yöntemlerle kameranın içindeki nemi aldık. Şu anda herhalde bir sıkıntı yok gibi. Sadece bu kameradan gelen tuş basma sesleri falan bir tık kısık geliyor. Onun da bana bir zararı yok. Artık kameramız da sanırım son zamanlarını yaşıyor gibi gözüküyor. Motor da aynı şekilde. Güya Japonya'da yaşıyoruz ama son kullanma tarihi yaklaşmış <laughs> ürünler kullanıyoruz tamamıyla. Bak, kornaya bastık yanlışlıkla, kadın da aynadan bana bakıyor. <laughs>
Yol, kapıya bırakıp örtüyü peşkeş ünitenin üstüne yerleştirin.
Abi bir tane sipariş attım. Hemen kimlik doğrulaması istiyor. Yani Japonya'ya öğrenci olarak gelip de Uber hesabı kiralasak falan filan çalışabilir miyiz diyenler için bunu göstereyim size. Sürekli gün içinde böyle fotoğrafını çek, kimliğini doğrula diye bildirim geliyor. Kimliği doğrulamadan çalışmaya devam edemiyorsun. Ben videoya başlamadan önce de 3 tane sipariş atmıştım. Online olduğumda bir kere geldi kimliğini doğrula öyle online ol diye. Ondan sonra 2 siparişi attım, bir tane geldi. Şimdi günün 4. siparişini tamamladım, bir tane daha geldi. Yani daha 1,5-2 saatte 3 kere kimlik doğrulattırdı bana. Bir tane daha sipariş geldi. KFC. Kaç dakika uzaklıktaymışız? 4 dakika uzaklığındayız. 1,5 kilometre. Yine 320 yen ödeyecek bir sipariş. Ana. Kentucky dayıyı da Halloween'e özel giydirmişler, süslemişler. <laughs>
340。
Hay hay atması. Arigatou gozaimasu. Normalde bu KFC'lerde direkt numarayı giriyorsun, personelle muhatap olmadan siparişini alıyorsun ama ben gittiğimde sipariş hazır değildi. Mecburen ablayla muhatap olmak zorunda kaldık. Şimdi müşterimize doğru yola çıkabiliriz. Bu arada dostlar, ben yine yazın çektiğimiz bu gece videolarına dönmeyi düşünüyorum. En azından bir deneyip bakacağım. Havalar soğuduktan sonra geceleri kazançlar daha yüksekse belki sürekli gece de çalışabilirim. Onun kararını henüz vermedim. Videoları da gece çekmemiz nasıl olur? Akar mı? Ne diyorsunuz? O konuda fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz hoş olur. Hazır yorumlara gitmişken videoya bir beğeni bırakırsınız. Bir de günün şifresi olan ananas yazarsınız. Bu garibi mutlu etmiş olursunuz. Haydi bakalım dostlar, pamuk eller klavyelere. <laughs> Anam bu neymiş? Bu kapılardan geçmeye millet Kyoto'ya gidiyor. Binlerce insan arasında güzel bir fotoğraf da çekemiyor. Gelsenize bu oğlum, bak Kiyosu'da da var aynısından. İsimler de benziyor. Kyoto Kiyosu. Ha! Şuradan düşmeyelim. Tam benim yapacağım bir sakarlık o. 109 numara.
どうも、UberEatsです。こちらの2つになりますね。お待たせしました。ありがとうございます。İkinci siparişimiz de tamamlandı. Haydi bakalım, yenisini bekleyelim. Hop, yeni siparişimiz geldi. Mini Stop adında bir kombiniye gidiyoruz. Kombini siparişlerini seviyorum ya. Adamlar bir şey pişirmiyor, bir şey yapmıyor. Poşetliyor, sana veriyor. Genelde de gittiğinde hazır oluyor. Beklemiyorsun, vakit kaybetmiyorsun. O açıdan tatlı oluyor. Üzerine bir de 520 yen kazanıyorsun. Allah bereket versin abim. Oğlum bu dereden de Kastamonu Doğanyurt kokusu geliyor. Kastamonu Doğanyurt'a da selam olsun. Çocukluğumun bir kısmını orada geçirmiştim. Varsa izleyen selamlarımı alsın. Gerçi Doğanyurt'un nüfusu ben oradayken 1500'dü. 1500 kişinin arasından da biri benim YouTube'umu bulup videomu izleyebilir mi? Manyak herif seni. Ya bu tren yollarında da şöyle durup da geçiyoruz ya. Bunun mantığı ne olabilir ki abi? Zaten bariyer yapmışsınız. Tren gelirken kapanıyor. Niye bize bu eziyeti çektiriyorsunuz? Hiç sorup da öğrenmedim bunun sebebini ama. En fazla ne olabilir? Yani insanoğlu hata yapar. Bariyerde bir sıkıntı olur, arıza olur. Sen yine önlemini al hesabı bir şey herhalde. Bir de işin ilginç tarafı, sen burada durmayıp da bu trenlerin aksamasına falan bir şeye yol açarsan, o trenlerin aksadığı süreç boyunca zarar ettiği hasılatı falan da senden talep edebiliyorlarmış. Öyle bir şey duydum. Bunlar özel işletmeler oldukları için donuna kadar alırlar adamın. Hiç affetmezler vallahi. O yüzden olur da Japonya'ya gelip de araba motor kullanırsanız kesinlikle bu kuralı ihlal etmeyin. Hani kaza vesaire bir şey olmasa bile polis ceza kesiyor. Buralarda çok pusu atar polisler. Hiçbir şey görmezsin, duymazsın. Orada durmadığın anda bir sesi gelir. Ah şimdi yemedin mi dersin ondan sonra kendi kendine. Hop, mini stopumuza da geldik. Şu otoparkın yoğunluğuna bakar mısın? Oğlum sizin işiniz gücünüz yok mu lan? Neyi bekliyorsunuz bu saatte? Saat 1.30. Oturuyorlar bak arabada. Biz inşaattayken hiç oturamıyorduk abi böyle arabanın içinde. İşin yoksa çalışmaya. お疲れ様です。UberEatsです。C47A ですね。ありがとうございます。Çıksana Merso. Çıkamıyor mu o boşlukta? Bak.
Şükür abim. Sıradaki müşterimize uzaklığımız da 2,5 kilometre 7 dakikaymış. 7 dakikadan önce gidemezsem götüm. Haydi oğlum bas bakalım. Enayi miyim lan ben sizin gibi ışık bekleyeceğim. Hop. Bak nasıl geçtim tak diye. Dayı, abla yol verdik de buradan geçilmez. Yaya geçidi falan yok burada. Nissan Note. Ne güzel yapmış adam arabayı lan. Normalde bu araba böyle acemi kadın arabasıdır. Ama body kit falan atmış adam arabaya. Helal lan sana. Helal lan Japon. Abi body kit'i atmışsın, Nismo yazdırmışsın da yola gitmediğinde bir anlamı yok onların ki. Hadi da. Ha bir de aklıma gelmişken şunu söyleyeyim dostlar. Yakın zamanda bir tane soru cevap videosu hazırlamayı planlıyorum. Instagram'da story olarak paylaşacağım. Oraya gelen sorulardan benimle alakalı, Japonya ile alakalı olan soruları yanıtladığım bir YouTube videosu paylaşacağım. En azından aklımda öyle bir fikir var. Eğer sizin de sormak istediğiniz sorular varsa Instagram'dan takip edebilirsiniz. YouTube'un 4000 saatlik sınırını doldurduk. Reklam gelirleri açıldı. Artık bir şekilde <laughs> izlenme kasmamız lazım. Onun da yollarını arıyoruz bakalım. Bu müşteriye de geldik. Acaba hangi bina? İki tane var aynı binadan. Hangisi beyler bunların? Herhalde burasıdır ya. Haritada burayı işaretlemiş çünkü. Bu da tamam. Seriden gönder oğlum yenisine. Şimdi bir tane daha sipariş geldi. 9 dakika uzaklığında ama haritadan baktığım kadarıyla tam bu siparişi bıraktığım yereydi. Muhtemelen yine aynı müşteri. Öyleyse eğer bir 20 dakikada falan bitecek bir sipariş. 20 dakikaya da 730 yen ödüyor. Güzel. Bir sipariş ekleyin geldi. Aa, yok abi. Gerek yok. 18 dakika 380 yen gerek yok. Uber böyle ekstra hazır elinde bir tane sipariş varken ekstra siparişi verince nedense çok ucuz veriyor onları. Yani ben şu anda siparişi kabul etmiş olsam artı 18 dakikaya 380 yen. Ama ben siparişimi teslim etsem zaten en kötü ihtimalle 10-12 dakikaya 320 yenlik bir sipariş gelir bana.
O yüzden böyle ucuz siparişleri ekstra almak mümkün değil. Ha, en fazla sipariş bonusu alman gerekir. Acelen vardır. O zamanlarda böyle ekstra siparişleri ucuz bile alsan bazen karlı olabiliyor da normal şartlarda kabul edilecek gibi siparişler değil. Gece mesailerini özledim ya. Böyle işler çok kötü gidiyor derken bir anda bir sipariş geliyordu mesela, yarım saate 1500 yen, yarım saate 2000 yen. Geceleyin kurye sayısı az olduğu için bazen absürt ücretli siparişler geliyor ama sabahleyin genelde olmuyor öyle şeyler. Bu da Infiniti'ymiş. Skyline değil mi bu ya? Aynı kasa Nissan Skyline'la. O bildiğimiz R34'ler değil. R34'ten sonra Nissan GT-R ve Skyline'ı ayırdı biliyorsunuz. Skyline'lar biraz daha böyle günlük kullanıma yönelik oldu. GT-R'lar spor araca çevrildi. Az önce gördüğümüz araba da Skyline kasası ama olay nedir bilmiyorum açıkçası. Neden Infiniti'ydi? Hiçbir fikrim yok. Geçenlerde de R35'lerin, GT-R'ların üretimi durduruldu diye bir haber vardı. Acaba komple GT-R'ı mı durduracaklar yoksa R35'i sonlandırıp R36'ya mı geçiş yapacaklar? Yeni bir kasa mı yapacaklar acaba? Çok da önemli değil gerçi. Alabileceğimiz şeyler değil ama insan merak etmiyor değil. <laughs> Oğlum böyle kocaman bir kule var ama Mitsubishi Electric'inmiş galiba. Ne işe yarıyor lan bu? Uçak mı indiriyorlar buraya acaba? Şuna bak, kafayı kaldırıyorum. Kafam yetmiyor kulenin ucunu görmeye. お疲れ様です。Uber Eatsです。35145です。はい。ありがとうございます。Aa, cidden de aynı müşteri ha bu. Şans. Yüz yüze sipariş olsa komik olurdu ikisinde de beni görünce ama ikisi de kapıya bırakın siparişi. O yüzden belki aynı kuryenin getirdiğinden haberi bile olmayacak kadının. Ya az önce gördüğümüz bu body kitli Note, bu araba normalde böyle tam bir pali arabası ama adam güzel yapmıştı da gaza basmıyordu lavuk. Yine geldik mekana.
Kadın az önce bıraktığım siparişi de almamış kapıdan. Yeni bir sipariş daha. Bu sefer Sukiya yolundayız. 3 kilometre 8 dakika uzaklığındaymışız. Bu da 18 dakikaya 500 küsür yendi. Kaç olduğunu hatırlamıyorum. Bu da fena değil. 20 dakikanın altında 500 yen üzeri siparişler fena sayılmaz. Son videodan biliyorsunuz Demaekan'dan ban yedik. Artık Demaekan için çalışamıyoruz. Bu nedenle Uber'den artık ne sipariş gelirse kabul ediyorum. Yani çok saçma bir sipariş olmadığı sürece kabul ediyorum. Sürekli yapıyorum. O Demaekan konusunda da videodan sonra da bayağı uğraştım. Mailleştik falan. Yok, hiçbir yolu yok diyor. Hesabın kapandı, artık açılmayacak diyor. Güzeldi be Demaekan günleri. Yazık oldu. Bir tane de yeni uygulama var. Korelilerin uygulaması. Japonya'ya gelmiş. Nagoya'da da yeni başladılar. Rocket Now'da adı sanırım. Ona da başvuru yaptım ama onlar sadece Japon vatandaşlarını kabul ediyorlarmış kurye olarak. Onun bayağı PR'ını görmüştüm. Tokyo'daki YouTuber'lar falan bayağı reklamını yapmışlardı. Ücretler falan çok yüksek de bizi uygun görmediler Rocket Now kuryesi olarak çalışmak için. Sukiya'mıza da ulaştık. Tek parçaymış bu da, güzel. Sukiya'nın paketlemeleri biraz kötü. お疲れ様です。Uber Eatsです。2E58B でお願いします。ありがとうございます。Buradan aldığım ürünlerde genelde çantanın içinde bozulma vesaire oluyor. O yüzden Sukiya siparişlerini pek sevmiyorum ama tek parça oldu mu sıkıntı yok. Teslim alındı. Siparişler bozulunca, dökülünce müşteriye de bir şey anlatamıyorsun. Ben bir keresinde açıklamaya çalıştım. Bir tane Çin restoranından böyle kocaman poşette bir tane ramen almıştım. Ramenin suyu taşmış poşetin içine. Ben de dedim ki müşteriye, ben dedim bu restorandan ne zaman sipariş alsam hep böyle oluyor. Ben güzelce havluyla falan sıkıştırıyorum ama dökülüyor, paketlemeyi kötü yapıyorlar dedim. Bunlarda da öyle bir huy var. Anladım, tamam problem değil falan dedi. 5 dakika sonra bir baktım şey yapmış, olumsuz yorum vermiş. Müşteri tanımıyor yani, restoranın hatasıymış, kuryenin hatasıymış, anlamıyor. Gecikirse kuryeye kötü puan veriyor. Dökülürse kuryeye kötü puan veriyor. İşlenen bütün suçlar bizim üzerimize kalıyor yani. Kuryelikte böyle bir kötü durum var.
お待たせしました。Uber Eatsです。ありがとうございます。Bir siparişimiz daha tamamlandı. Şimdi ufak bir ihtiyaç molası vereceğim. Ondan sonra devam ediyoruz. Dostlar, karnımızı doyurduk, molamızı yaptık, ihtiyacımızı gördük. Şimdi tekrar işimizin başındayız. Bir tane McDonald's siparişi teslim alacağız. O da hemen 2 dakika uzaklığında şu anda. Uber'in söylediğine göre sipariş 12-13 dakika sürecek ve 400 yen bırakacak. Güzel para. Karnımı da kombinide doyurdum. Ekmek arası bir şeyler aldım ama abi adamlar yapıyor ya. Hem çok lezzetli hem çok taze. Günlük olarak geldiği için ürünler hiç böyle paketli gıda gibi gelmiyor insana yerken. Bildiğin sanki böyle bir mağazadan sandviç almışım da yemişim gibi hissettim kendimi. McDonald's burası. Benim poşetimdir inşallah o. お疲れ様です。Uber Eatsです。E6CCFです。ありがとうございます。Süper oldu bu. Genelde McDonald'slar biliyorsunuz ki bekletiyor. Biraz mağazada beklemeden siparişi alamıyoruz ama bu hazırdı. İlginç. Hem de sipariş bana çok yakındayken geldi. Ona rağmen hazırdı. Şimdi ileriden bir U dönüşü yaptırtıyor bize ama acaba orada U dönüşü yapmak yasal mı? Bakalım bakalım. Evet. Bir işaret bulunmadığına göre yasal. Zaten bu kombiniler ürünleri paketli olarak satıyor ama hepsi el yapımı oluyor. Fabrikasyon bir işlem yok onlarda. Bir sürü personel çalıştırıyorlar sırf taze ürün çıkartabilmek için, el yapımı ürün çıkartabilmek için. Acaba buradan düz gidersek olmuyor mu diyecektim. Herkes sağda sıra olduğuna göre bu taraf sanırım sola dönüş şeridi. Güzel taze ürünler falan satıyorlar da mağazalara göre öyle çok da ucuz falan değil yani. Sadece sandviçler yapan, tatlı ekmekle alakalı ürünler yapan bizim pastanelere benzeyen işletmeler de var. Yani fiyatlar kombinilerle çok da farklı değil. Aslında kombinininki işçilikle hazırlandığı için onlar da baya pahalı oluyor. Pahalı değil ama yani ucuz da olmuyor, öyle söyleyeyim. Ben sağa gideceğim, bu abi bize müsaade ediyor mu? Etti. Kombiniden alacağın şeyi gitsen süpermarketten alsan fiyat belki yarı yarıya değişiyor. Bazı ürünlerde yarı yarıya daha uygun oluyor marketlerde ama insanlar üşeniyorlar. Ben de öyleyim biraz gerçi. Gidiyorsun süpermarkete, kocaman işletme. Alacağın şeyi arıyorsun, buluyorsun. Kasada sıra bekliyorsun vesaire. İnsanlar üşeniyorlar.
Tam ihtiyacı olan şeyi ihtiyacı olan anda gidip kombiniden bir dakikada alıp çıkabiliyorlar. Tabii bu hizmetin bedeli de fiyatı oluyor. Ne oluyor lan? Bir şey geliyor arkadan, bir alamet geliyor. Bu neymiş? Hornet miymiş ya? Ne güzel fırlıyor. <laughs> Bir de patlatıyor falan ya. Bayılıyorum ya. Müşterimiz burada. Ben ne almıştım? McDonald's almıştım değil mi? Nasıl teslim ediyoruz bunu ablacığım? Kapıda buluşuyoruz. Buluşalım. お待たせしました。こちらの一つになりますね。ありがとうございます。Bunu da tamamladık. 400 yenimizi koyduk cebimize. Derken daha motora oturur oturmaz bir sipariş daha geldi. Bu sefer de Onigo süpermarkete gidiyoruz. Bu da 25 dakikaya 700 yen ödüyor. Bugün fena değil ha ücretler. Normalde 25 dakikanın oluru 550-600 yen arasıdır. Bu 700 yen ödüyormuş bize. Ya geçen gün biz hanımla şey konuştuk. Bu drive-thru sistemi Türkiye'de var mı diye sordu. Drive-thru da hani gidiyorsun arabanla mikrofondan sipariş veriyorsun da sıraya girip ürününü arabanın içinde teslim alıyorsun ya. O sistem Türkiye'de var mı dedi. Lan düşündüm düşündüm aklıma gelmiyor. O sistemi yapan bir yer var mıydı hatırlayamadım. Ama sonra bir daha düşündüm. Yani bu kadar basit bir sistem de herhalde vardır diye tahmin ettim ama cevabı da bilmiyorum. Şimdi aklıma takıldı. Acaba var mıydı yok muydu? Hiçbir fikrim yok. Ya da ben gelirken yoktu da benden sonra öyle bir şey yapıldı mı? Onu da bilmiyorum. Ama olması güzel olur. Bayağı insanın işini kolaylaştıran bir sistem. Hop. Onigo. Aslında buranın adı Onigo değil ama Uber'de öyle bir sanal market yapmışlar. Siparişi de marketin içine girmeden alıyorsun.
F7A11. はい、合ってます。ありがとうございます。Lan ne kadar ağırmış bu. Let's go. Aa, hafiften yağmur da başlıyor ya. Bu akşam bayağı yağmurlu gösteriyordu. Eğer bu yağmur o yağmursa işimiz zor. Müşterimize 14 dakika uzaklığındayız. Geçenlerde Instagram'da görmüştüm bu elektrik tellerinin dışarıda görünecek şekilde olması insanlara çok çirkin gelmiş. Ben ilk geldiğimde benim de dikkatimi çekmişti ama ben artık alıştığım için böyle hiç hani kafamı kaldırıp da yukarıda ne var diye bile bakmıyorum. Türkiye'de sistemin farklı olduğu biraz aklımdan çıkmış. Şimdi kafamı kaldırdım baktım da harbiden öyle. Sanki alanı daraltıyormuş gibi geliyor insanın gözüne. Ama bunun da mantıklı sebepleri illaki vardır. Sırf maliyetinden ötürü yer altına döşemiyor olacaklarını zannetmiyorum. Deprem muhabbeti var. Yani depremlerden ötürü yer üstünde olması kolaylık sağlıyor diyenler var. Sebebini açıkçası bilmiyorum ama eminim ki mantıklı bir sebebi vardır. Bir de her mahalle böyle değil mesela. Özellikle biraz daha şehir merkezine yaklaştıkça, yüksek katlı binaların olduğu yerlere geldikçe kablo falan hiç göremiyorsunuz. Ama mahalle aralarında, yerleşim yerlerinde genelde bu şekilde gökyüzünü örgülerle kapatmışlar. Sizce nasıl olmalı? Yani göze güzel gelsin ama bazı eksi yanları olsun mu? Yoksa güvenli olsun, ucuz olsun ama göze kötü gelse de olur mu? Yani burada yaşayan birisi olarak açıkçası hani beni çok da etkileyen bir durum değil bu. Özellikle dikkat edince fark ediyor insan ama hani gün içinde benim hiç dikkatimi çekmiyor. Ulan bunlar da ne çirkin böyle diye. Rüzgar küçük küçük yağıyor ama yavaştan şiddetlenmeye başladı. Sonumuz hayrola.
Bırakın yeter. Interkom'u çalmanıza.
Bunu da tamamladık dostlar. Ama yağmur şiddetini bayağı arttırdı. Ben de kameraya bir şey olacak korkusundan videoyu burada kapatmak durumundayım. Bugünkü mesaimize saat 11.30'da başladık. Şu anda saat 3.30. 4 saat mesaide 11 sipariş atıp 5500 yen para kazandık. Saatliğimiz de 1400 küsür yen. Güzel, fena değil, en azından ortalama bir kazanç elde etmiş olduk. Her neyse, eğer hala videoya bir beğeni bırakmadıysanız beğeni bırakmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.